Au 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 au.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Bu kare mi?
Evet kare.
Ya büyük kare oynuyor.
Hadi hadi merhaba de.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz?
Bugün baba Mehdi'de. Baba kare oynayacak. Mehdi ben oynayacağım. Senden korktum şu an. Gerçekten korktum.
Korkma korkma.
Korkmayayım mı?
Evet.
Niye? Ne yapıyorsun sen?
Yanında oturuyorum.
Ha, benim yanımda mı oturacaksın? Ama yer soğuk soğuk olur diye. Neyse tamam okey. Hadi al oyna o zaman. Bak 4'teydik en son.
Evet.
Buraya basalım. Bak.
Oğlum gidiyor.
Şimdi yavaş gidiyor.
<laughs>
Şimdi 4'te ne yapacağız bilmiyorum. Aa. He, yeşil bu tarafa. Kırmızı da bu tarafa. Hayır, o yeşildir. O yeşile gitmesi lazım. Biz çamaşırı ayırıyoruz. Baba ve Mehdi her çarşamba ve her pazar günü çamaşır yapıyor değil mi? O kırmızı buraya gitmesi lazım. Biz her değil mi? Biz hep çamaşır yaparız değil mi?
Baba, ama bu yeşil oldu bak.
Allah Allah, çok ilginç. Baba bir kere yapsın.
Pantolon oraya.
He, buraya pantolonlar, buraya da gömlek. He, buraya temiz olan. Temiz olan buraya, kirli olan buraya. Bu temiz ama. Evet. Ayırmamız lazım. O temiz doğru. O da kirli. Mehdi temiz ve kirli olduğunu biliyor değil mi? Mehdi gel kucağıma. Çünkü arkadaşlar büyük ihtimal seni göremiyor.
Ama burada görebilirler.
<laughs> Öyle mi ama?
Bak.
Ama bu videonun en önemli kişi sensin Mehdi. Ben değilim. Beni görmesinler. Tamam, şimdi çamaşır yapacakmışız. Çamaşır yıkayacakmışız.
Niye olmuyor?
Çünkü her şeyi koymadın demek ki. Tamam. Evet. Her şey yeşil bu arada. Kamerayı biraz indirelim. Arkadaşlar bizi daha iyi görsün.
Seni niye görmüyorlar?
Beni görmesinler. Baba önemli değil.
Ha, bitti.
Bitti mi?
Şimdi nasıl kapatacağım?
Bilmiyorum. İlginç. Bunu alalım. Yok, bunu alalım.
TRT çocuk oyunu bozuk.
<laughs> TRT çocuk oyunu bozuk.
Bu TRT çocuk oyun bozuk.
Evet buldum. Dur baba bir kere bir denesin hele. Dur baba bir denesin hele bir kere. Bu kirli.
Evet.
Bu da kirli. Bu da kirli. Bu da kirli. Bu temiz.
Evet.
Bu temiz.
Evet.
Bu temiz.
Evet.
Bu da temiz.
Evet.
Değil mi? Şimdi bak.
Doğru yaptın.
Evet, teşekkür ederim. Dur bunu açmamız lazım.
Rica ederim.
Bunu içine koyalım.
Evet.
Bunu içine koyalım. Bunun içine koyalım.
<coughs>
Ve bunun içine koyalım. Şimdi ne yapmamız lazım? Başka bir şey kalmadı. Gerçekten başka bir şey kalmadı.
Bir şey kalmadı mı?
TRT çocuk. Bu ne terbiyesizlik bu? Bu ne biçim terbiyesizlik? Bozuk oyun satıyorsunuz.
O zaman
Ah, ben burada rahat değilim biliyor musun?
şey oynuyorum. Bu TRT çocuk oyun bozuk.
Ne oynayalım? Canım kardeşim. Vay! Arkadaşlar bu videoda iki oyun. Önceki videoda iki oyun. Bu videoda iki oyun. Oyunlar... Wow!
Onun canım kardeşi var bak.
Evet. Bu kim? Siyah saçlı.
Megi.
Peki kırmızı, turuncu saçlı kim?
Mini.
Mine. Doğru. Kedilerin ismi ne?
Mia.
Miyav. Miyav mı? Mıncık değil miydi?
Ha?
Mıncık değil miydi isimleri? Mıncık, mıncık, mıncık.
Evet. Bonjour.
Mıncır.
Evet.
Her neyse. Deli kedi diyelim.
Böyle yapıyoruz.
Evet, Lale Hanım oynayalım değil mi? Bak yemek pişirelim.
Evet, evet, evet.
Oh, hey, hey, hey. Birazcık tamam. Ne yap?
Ne oluyor?
Krep mi yapacağım? Tamam, önce tuzu döküyoruz.
İşte.
Evet. Önce tuzu mu döküyoruz? Ne saçma. Sonra süt.
Doğru bildin.
Sonra biraz sesini kısalım mı? Çünkü çok ses var. Evet. Tam bu kadar yeter, bu kadar yeter.
Ben seserim.
Tam bu kadar yeter. Sonra sıvı yağ.
Bu işte sıvı ya.
Evet. Sonra un.
O.
Sonra vanilya. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Bunu bir kere denememiz lazım.
Ben yapabiliyorum ama.
Sen yapabiliyorsun değil mi? Çünkü sen muhteşemsin. Muhteşem Mehdi. Mehdi Usta.
Ha şimdi buraya düşüyoruz.
Şimdi sıra.
Evet.
Aa, ne oluyor?
Pişiriyor.
Ne oluyor bak?
Aa, krep oluyor.
Evet,
Krep. Sen hiç krep yedin mi Mehdi?
Hayır, yememişti.
Yemedin değil mi? Ben yedim.
Patates de yememişti.
Patates mi yemedin mi? Az önce patates yedik. Annem patates kızartması.
Sen yedin, ben yemedim.
Evet doğru, bak babam karnı şişti değil mi?
Evet.
Baba öküz gibi yedi değil mi?
Evet.
Baba öküz mü?
Ben de öküz gibi içtim.
<laughs> İkimiz de öküzüz değil mi?
Evet.
Çak. Ha.
Bak bu doğrusunu yaptı.
Evet. Çakacak mı? Ha ha çakamadın. Ha ha çakamadın. Ha ha çakamadın. Ha ha çakamadın. Çaktın. Önce tereyağı.
Tereyağı doğru.
Evet. Sonra kırmızı mercimek.
Bu mu?
Evet. Sonra bulgur. Sonra süt. Sonra kabak. Sonra kereviz. Sonra tuz. Sonra da karıştırıyoruz. Böyle tabii ki değil. Böyle karıştırıyoruz ama ben küçük.
Böyle karıştırıyor.
Evet, böyle karıştırıyoruz. Ya da saat ya da her neyse önemli değil.
Daire ama.
Daire yapıyoruz. Doğru.
Bu da insan.
Evet. Sonra da ocağın üstünde pişiriyoruz.
Bak ne oluyor? Çorba oluyor.
Çorba oluyor.
Bak kaç saat?
Oo. Evet. 10, 9, 8, 7, 3, 6, 5, 9, 10, 5, 2 ve bitti.
7, 6, 5, 0, 9, 10, 11.
Baba çok güzel saydı değil mi?
Evet.
Hiç kimse baba gibi sayamaz. Ben babayım.
Ben
Önce yumurta. Ay ben biraz uzanacağım böyle. Ay ben uzanacağım böyle. Ay, ay pardon. Önce yumurta sonra tereyağı. Mehdi önce tereyağı. Tereyağı mı bu?
Ama bu da ama.
Karış. Aferin lan, karıştırdın lan. Vay, oyunu çözdü, görüyorsunuz değil mi? Bu arada beni görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak yapabildim.
Görmüyorsunuz.
Ne oluyor?
Ya sen muhteşemsin lo.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sucuklu yumurta oluyor.
Evet. Ben çocuklu yumurtayı sanma.
Hı?
Yumurtalı sanırım.
Sen sucuklu yumurta ama götürüyorsun vallahi her sabah ha. Seni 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 seni.
Ama. Ya yeme, yeme.
Seni yemem lazım ama. Av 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 av. Baba o kadar kaslı ki hiçbirini hissetmedi. Hiçbir vur.
Ay, ay, telefon düştü.
Öyle mi?
Ay.
Pilav yapalım. Pilav. Pilav. Emperor Pilav. Emperor Pilav kim biliyor musun?
Ama bu pilav olmaz.
Emperor Pilav bir zamanlar Goku'ya karşı savaşıyordu. Ve Goku dedi ki, hayır Dragon Ball'lar benim. 3 numara mıydı? 4 numaraydı. 4 numaralı top Gohan dedeme ait.
Of.
Mehdi aslanlar üstü otursana.
Ya hayır.
Ya ama baba çok rahatsız oldum. Baba nasıl oturacağını bilmiyor. Baba böyle otursun. Göbeğim, bak göbeğimi görüyor musun? Baba öküz gibi yemek yediği için. Aa, davulmuş göbeğim. <laughs> Tamam, şimdi ne katıyoruz? Aa, he. Seyirciye katıyoruz. Sonra tuz katıyoruz. Sonra salça katıyoruz. Sonra domates püresi katıyoruz.
Ha.
Domates püresi ve salça aynı şey değil mi aslında? Her neyse. Sonra pirinç katıyoruz. Ve sonra karıştırıyoruz.
French nerede?
Karıştırıyoruz. Karıştırmak biliyor musun?
Evet.
Karıştırma. Ya ben çok rahatsız oldum bunu.
Böyle ama.
Daire.
O bizde kayboldu ama değil mi?
Evet, evet.
Biz biri karıştırıyorduk. Kayboldu.
Kayboldu.
Dolabın altına girdi ve kayboldu.
Evet, dolabın altına gitti. Kim attı dolabın altına?
Eren.
Eren mi attı? Vay Eren vay. Ona ne diyoruz biz Eren'e biliyor musun? Hatırlıyor musun? Godzilla diyoruz. <laughs> Hadi oyunu kapatalım çünkü video çok uzun sürdü. Aşağıda devam oynayalım, tamam mı?
Şimdi de bu.
Ama öyle, ama video çok uzun sürdü. Ben baba çok rahatsız oldu. Tamam, bir kere oynayalım sonra aşağı inelim, tamam mı? Ben mi yapayım? Hadi gel videoyu kapatalım. Hadi gel. Şimdi Mehdi biliyor musun baba şu an çok rahatsız. Sen söyle arkadaşlara nasıl abone olabilecekler. Göbeğim görünüyor.
Şimdi burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler. Ve burada başka bir video var. Buraya da tıklayabilirler. Yanlış.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.